Herkes onlardan kurtulamaz. bir. Gıybet etmek yahut gıybet dinlemek. Bu ise dini helake götürür. iki. Emr-i maruf ve nehy-i münker. Susarsa asi ve fasık olur. Nehy-i münker ederse, yani kötülüklerden men ederse, birçoklarıyla darılır. üç. Riya ve nifak. İnsanlara karışan kimse, riya ve nifak belasına müptela olur. Çünkü insanları idare etmezse, ona eziyet ederler. İnsanları idare ederse, riyaya, gösterişe düşeceği kuvvetle umulur. Çünkü tevazu, riya ve dalkavukluktan uzak durmak çok zordur. Dostla, düşmanla konuşup birine uyarsa, iki yüzlü olmuş olur. Uymazsa, onların düşmanlığından kurtulamaz. Bunun en küçüğü şudur ki, kimi görse, sizi daima görmek isterim demesidir. Bu ise çok defa yalandır. Böyle söylemezse kırılırlar, darılırlar. Senin için de nifak ve yalan olur. Nifakın da en küçüğü her kime nasılsınız, çocuklarınız nasıldır şeklinde sorup da kalbin onların nasıl olduğunu düşünmemesidir. Bu ise tam nifaktır. İbn Mes'ud radıyallahu anh, bir kimse evinden çıkar, bir başkasıyla bir iş yapar. Onu istemeyerek o kadar över, ona o kadar iyi hitaplarda bulunur ki, dinini ona verir ve işini yapmış fakat Allahü Teala'yı kızdırmış olarak evine döner buyurdu. Sırrı Sekati rahmetullahi aleyh, yanıma bir din kardeşim gelse, eğilip elimi öpmesin diye elimi sakalıma getiririm. İsmimin münafıklar defterine yazılmasından korkarım buyurdu. Fudayl bin İyad rahmetullahi aleyh yalnız oturuyordu. Yanına birisi geldi. Fudayl ona, niçin geldin diye sordu. O kimse, sizin yüzünüzü görmekle şereflenmek için geldim dedi. Bu cevap üzerine Fudayl, Allahü Teala'ya yemin ederim ki bu söz kötülüğe daha yakındır. Sen bana yalan yere insanlık satmaktan başka bir niyetle gelmedin. Benim de yalan söyleyip seni övmemi istedin. Ya ben sana bir yalan söyleyeceğim yahut da sen bana söyleyeceksin. Öyleyse ya sen geldiğin gibi git ya ben kalkıp gideyim buyurdu. Bu gibi sözlerden sakınanın insanlarla görüşmesinde zarar yoktur.
Geçmiş büyüklerimiz birbirlerini görünce dünyadan değil, dinden sorarlardı. Hatem-i Asem, Hamid-i Lifaf'a, nasılsın dedi. Selamet ve afiyetteyim dedi. Hatem bu cevap üzere, selamet Sırat köprüsünü geçince, afiyet de cennete girince olur dedi. İsa aleyhisselama nasılsın dediklerinde şöyle cevap verirdi. Bana faydalı olan elimde değildir. Zararım hangi şeydeyse onu defetmeye gücüm yetmez. Ben kendi işimdeyim. İş ise başkasının elindedir. Benden daha fakir kimse yoktur. Rebi bin Heysem'e nasılsın dediklerinde zayıf ve günahkârım. Kendi rızkımı yerim ve ecelimi beklerim dedi. Ebu Derda'ya radıyallahu anh nasılsınız dediklerinde cehennemden kurtulursam iyiyim dedi. Üveys-i Karni'ye nasılsınız dediklerinde sabahleyin kalkıp akşama sağ kalıp kalmayacağını, akşamleyin sabaha çıkıp çıkmayacağını bilmeyen bir kimse nasıl olur dedi. Malik bin Dinar'a nasılsın dediklerinde yaşı ilerleyip günahı çoğalanın hali nasıl olur dedi. Bir hekime nasılsınız dediklerinde Allahü Teala'nın rızkını yerim ve düşmanı olan şeytanın emrine uyarım dedi. Muhammed bin Vasi'ye nasılsınız dediklerinde her gün ölüme yaklaştığı halde daha çok günah işleyen nasıl olur dedi. Hamid-i Lifaf'a nasılsınız dediklerinde uzun yolculuğa çıkıp azığı olmayan, karanlık kabre girip arkadaşı olmayan, adil padişahın huzuruna çıkıp delili olmayanın hali nasıl olur dedi. Hasan bin Sinan'a nasılsınız dediklerinde bir gün afiyet üzere olmayı istiyorum dedi. Afiyette değil misin dediler. Buyurdu ki, günah işlemediğim gün afiyetteyim. Bir kimseye ölürken nasılsın dediler. Muhakkak ölecek olan, yakalanıp suale çekilecek olan nasıl olur dedi. İbn Sirin birine nasılsınız dedi. Beş yüz gümüş borcu ve çoluk çocuğu olanın, hiçbir kuruşu olmayanın hali nasıl olur dedi. İbn Sirin gidip bin gümüş getirdi, ona verdi ve beş yüzünü borcuna ver, beş yüzünü de evine nafaka yap. Bundan sonra kimseye nasılsın demeyeceğime söz veriyorum dedi. Böyle demesi, eğer bir kimseye nasılsın deyip de ihtiyacını gideremezse, sormada nifak olur korkusundandı. Büyükler buyurmuştur ki, öyle insanlar gördük ki, Birbirlerine selam vermezlerdi. Fakat biri diğerinden istese ondan bir şey esirgemezdi. Şimdi öyle insanlar vardır ki birbirlerini ziyaret ederler, tavuğuna varıncaya kadar sorarlar. Ama birbirine bir dirhem hakları geçse helal etmez, isterler. Bu da nifaktan başka bir şey değildir. O halde insanlar böyle olunca onlara karışan kimse ya onlara uyup münafık ve yalancı olacak yahut onlara uymayıp düşman kazanacak, canı sıkılacak. Onun bulunmadığı yerde herkes ondan konuşacaktır. Onun dini onların başında, onların dini onun başında olacaktır. dört. İnsanlara karışmakla işlenecek günahların biri de, kiminle oturursan, onun sıfat ve huyunun sana da geçmesidir. Seninse bundan haberin olmaz. Tabiatın ondan o huyları çalar. Bu anlaşılmaz fakat büyük günahlara sebep olur. Allahü Teala'yı unutanla oturmak gibi. Çünkü dünyayı sevenleri, dünya için çalışanları görende de bunun numunesi meydana gelir. Sevmese, kötü bilse de fısk ve günah işleyenleri gören, bu günahı fazla görmekle günah gözünde küçük ve hafif görünür. Hangi günahı fazla görürse kalbinden onun inkârı kalkar. Bu sebeptendir ki bir alimde ipek kaftan görseler, herkesin kalbi o alimi kötüler. Böyle olan bir alimin arkasından her gün konuşurlar. Ama bu işi kötü görmezler. Halbuki gıybet etmek, ipek giymekten daha fenadır. Hatta zina etmekten de daha büyük günahtır. Çok gördükleri ve işittikleri için, çok karşılaştıkları için gıybetin kötülüğü kalplerinden silinmiştir. Allahü Teala'yı unutanların halini dinlemek bile zararlıdır. Eshab-ı kiramın aleyhimür rıdvan ve büyüklerin halini dinlemek faydalı olduğu gibi, o büyükler anıldığı zaman rahmet yağar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde salihlerin isimlerinin anıldığı yere rahmet iner buyurdu. Rahmetin sebebi o büyüklerin hallerini duyunca din gayretinin artması, dünya isteğinin azalmasıdır. Bunun gibi dünyayı sevenler anıldığı zaman lanet yağar. Lanete sebep de Allahü Teala'yı unutmak ve dünyaya kıymet vermektir. Dünyayı sevenlerden konuşmak bu lanete sebep olur. O halde yüzlerini görmek daha kötü olur.
Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, fena kimselerle oturan demirci gibidir. Ateş elbisesini yakmasa da dumanı karartır. İyi insanlarla oturan güzel kokular satan gibidir. Üzerine misk sürmese de yine misk kokar buyurdu. O halde yalnızlık fena kimselerle oturmaktan daha iyidir. İyi insanlarla oturmak da yalnızlıktan daha iyidir. Hadis-i şeriften böyle olduğu anlaşılıyor. Meclisinde oturduğun kimse dünya sevgisini, dünyayı istemeyi azaltıyor. Seni Allahü Teala'ya çağırıyorsa onunla bir arada bulunmak büyük bir ganimettir. Ondan ayrılma. Hali bunun tersine olandansa uzak ol. Bilhassa dünyayı isteyen, ameli sözünü tutmayan alimden çok sakın. Bunların sohbeti öldürücü zehirdir. Temiz kalplerden İslamiyet'in izzet ve hürmetini siler. Çünkü insanlara eğer Müslümanlığın aslı olsaydı herkesten önce o yapardı dedirtir. Bir kimsenin önünde baklava olsa ve tam bir iştiha ile yese ve bağırıp "Ey Müslümanlar, uzak durun, bu zehirdir" dese kimse ona inanmaz. Onun yemesini o yemekte zehir olmadığına delil gösterirler. Haram yemeyen, günah işlemeyen birçok insanlar vardır ki bu alimin bunları yaptığını duyunca bunları yapmaya yeltenir. Bunun için alimlerin hatalarını anlatmak iki sebeple haramdır. Biri gıybet etmiş olur. Diğeri insanları onu örnek almaya, ona uymaya ve şeytanın yardımına kavuşmaya teşvik etmiş olur. Sonunda şeytan, sen şundan hafız ve mütteki olamazsın der.